Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle ilk önce hikayemize başlayacağız. Hikayemizin ismi Minik Tırtıl. Minik Tırtıl, kocaman bir yaprakta uyuyan bir tırtıl vardı. Uyandığında çevresini tanımak için keşfe çıktı. Hiç durmadan gezdi. Çok yoruldu. Sonra çimenlerin arasında uyuyakaldı. Uyandığında karnı acıkmıştı. Karnım da aç dedi. Acaba buralarda karnımı nasıl doyurabilirim diye bir süre düşündü. Etrafta yiyecek aramaya çıktı. Çimenlerin arasında süründü, durdu. Ağız tadına uygun bir yiyecek bulamadı. Ama minik tırtıl hiç pes etmedi. Hem gezdi hem de yiyecek aramaya devam etti. Ne yazık ki bütün çabaları boşa çıktı. Bir türlü istediği gibi yiyecekler bulamadı. Çaresiz kalınca otları yedi. Yedi ama tadını beğenmedi. O gün akşama kadar yarı aç yarı tok gezdi. Minik tırtılın bir derdi daha vardı. O da yalnızlıktı. Kendisine bir arkadaş bulamamıştı. Gün geçtikçe yalnızlıktan sıkılmaya başladı. Kendine arkadaş bulmaya karar verdi. Derken ileride büyükçe bir vadi gördü. Sürünerek vadiye ulaştı. Çok yorulmuştu. Bir çiçeğin dibinde dinlenmeye başladı. Vadide rengarenk çiçekler vardı. Çiçeklerin üzerinde özgürce uçan kelebekleri gördü. Kelebeklerin renklerine hayran kaldı. Hayranlıkla onları izledi. Kendi kendine, ah keşke ben de onlar kadar güzel olsaydım. Özgürce uçabilseydim. Hem o zaman çok yiyecek bulurdum. Hiç aç kalmazdım dedi. Minik tırtıl kendi kendine konuşurken yanına beyaz benekli bir kelebek yaklaştı. Merhaba minik tırtıl, buralarda yenisin galiba dedi. Minik tırtıl sevinçle merhaba, evet yeniyim diye karşılık verdi. Yalnız mısın? Arkadaşların yok mu? Diye sordu beyaz benekli kelebek. Minik tırtıl benim hiç arkadaşım yok dedi. Ben buralara yeni geldim, kimseyi tanımıyorum diyerek üzüntüsünü dile getirdi. Üzülme dedi beyaz benekli kelebek. Ben seninle arkadaş olurum. Üstelik biraz daha büyüyünce sen de bana benzeyeceksin. O zaman birlikte eğleniriz. Minik tırtıl kelebeğin söylediklerine çok sevindi. Sahi mi diyorsun? Ben de senin kadar güzel olup uçabilir miyim dedi. Beyaz benekli kelebek. Tabii uçabilirsin. Belki benden daha güzel renklerin olur. Biliyor musun minik tırtıl dedi. Ben de bir zamanlar senin gibiydim. Uçamıyordum. Sürünerek gidiyordum. Zamanla büyüdüm, güzelleştim. Gördüğün gibi güzel bir kelebek oldum.
Minik tırtıl sevinmişti. Tabii büyük bir heyecanla hemen büyümek ve uçmak istiyorum dedi. O anda büyüdüğünü ve özgürce uçtuğunu hayal etti. Beyaz benekli kelebek minik tırtıla gülümseyerek dur bakalım, öyle acele etme, hemen büyüyemezsin, daha zamanı var dedi. Önce yemeklerini yiyeceksin, düzenli besleneceksin, sonra büyüyüp gelişeceksin. Zamanı geldiğinde güzeller güzeli bir kelebek olacaksın. Minik tırtıl hemen suratını asarak desene ben hiçbir zaman kelebek olamayacağım dedi. Nedenmiş o diye sordu beyaz benekli kelebek. Neden olacak? Ben burada yiyecek bir şeyler bulamıyorum ki. Doğru dürüst karnımı doyuramıyorum bile dedi. Beyaz benekli kelebek üzülme sen diyerek minik tırtılı teselli etti. Ben senden düzenli bir şekilde beslenmene yardımcı olurum dedi. Beyaz benekli kelebek minik tırtılı sırtına aldı. Vadinin ilerisine bir ağaca götürdü. Minik tırtılı ağacın yaprağına bıraktı. Minik tırtıl hiç durmadı. Ağacın yapraklarını kıtır kıtır yedi. Tek başına ağaçtaki yaprakları bitirdi. Minik tırtıl çok yediği için çabuk büyüdü. Birkaç gün sonra kendine bir koza ördü. Büyük bir heyecanla kozanın içine yerleşti. Bir gün çok yağmur yağdı. Her yer ıslandı ama bizim minik tırtıl ıslanmadı. Neden mi ıslanmadı? Çünkü minik tırtıl kozasını özenerek ördü. Kozası sağlam oldu. Onun için koza içine bir damla su geçirmedi. Böylece tırtıl da ıslanmaktan kurtuldu. Minik tırtılı kozası birçok tehlikeden korudu. Minik tırtıl kozasının içini çok sevdi. Burada yaşamayı oldukça eğlenceli buldu. Oynayıp şarkılar söyledi kendi kendine. Ne iyi ettim kendime bir koza örmekle dedi. Keyfim yerinde. Karışanım da yok. Bir tırtıl bundan daha başka ne isteyebilir ki? Oh be, gel keyfim gel diyerek derin bir uykuya daldı. Gece gündüz uyudu. Minik tırtılın yavaş yavaş renkleri değişti. Kanatları oluştu. Güzeller güzeli kırmızı benekli bir kelebek oldu. Artık kozadan kurtulacağı günü sabırsızlıkla beklemeye başladı. Ertesi sabah güneşin ışıklarını gördü, çok sevindi. Güneş çıktı, her yer sıcak. Kozadan çıkabilirim dedi. Minik tırtıl aceleyle kozasını yırttı. Başını kozasından dışarı uzatıp yere bıraktı, baktı. Olamaz diye bağırdı. Ben ne kadar yüksekteyim dedi. Ama o artık uçabiliyordu. Vadideki çiçeklerin yanına gitti. Beyaz benekli kelebeği buldu. Ona teşekkür etti. İkisi birlikte çiçeklere konarak bütün gün oynadılar.
Evet çocuklar, hikayemizin ismi Minik Tırtıl'dı. Minik Tırtıl güzel düzenli beslendiği için, diğer kelebeği dinlediği için büyüdü, büyüdü, büyüdü ve güzeller güzeli bir kelebek oldu, rengarenk. Şimdi sizlerle bir oyun oynamak istiyorum. Hazır mısınız? O zaman ayağa kalkıyoruz ve başlıyoruz. Şimdi oyunumuzun ismi çocuklar Uçtu Uçtu oyunu. Uçtu Uçtu oyununda ellerimiz karnımızın üzerinde duruyor. Ve ben uçtu uçtu kelimesinden sonra size bir hayvan ismi söyleyeceğim. O hayvan uçuyorsa siz ellerinizi yanlara açıp çırpmaya başlayacaksınız. Eğer o hayvan uçmuyorsa elleriniz karnınızın üstünde duracak. Ve bunu birlikte yapacağız. Hazır mısınız? Başlıyorum. Uçtu uçtu, arı uçtu. Şimdi tekrardan ellerimi karnımın üstüne koyuyorum. Uçtu uçtu, at uçtu. Uçtu uçtu, kelebek uçtu. Tekrardan ellerimi karnımın üstüne koyuyorum. Uçtu uçtu, kurbağa uçtu. Uçtu uçtu, kaplumbağa uçtu. Uçtu uçtu, yılan uçtu. Uçtu uçtu, leylek uçtu. Tekrardan ellerimi karnımın üstüne koyuyorum. Uçtu uçtu, kedi uçtu. Uçtu uçtu, köpek uçtu. Uçtu uçtu, maymun uçtu. Uçtu uçtu, yarasa uçtu. Uçtu uçtu, uğur böceği uçtu. Evet çocuklar, şimdi oyunumuzu tekrar ediyoruz. Tekrardan ellerimizi karnımızın üzerine koyuyoruz ve başlıyoruz. Uçtu uçtu, inek uçtu. Uçtu uçtu, kuş uçtu. Tekrardan ellerimi karnımın üzerine koyuyorum. Uçtu uçtu, arı uçtu. Uçtu uçtu, at uçtu. Uçtu uçtu, maymun uçtu. Uçtu uçtu, kurbağa uçtu. Olmadı çünkü kurbağalar uçamıyorlar. Uçtu uçtu, uğur böceği uçtu. Uçtu uçtu, martı uçtu. Uçtu uçtu, kedi uçtu. Uçtu uçtu, köpek uçtu. Uçtu uçtu, leylek uçtu. Evet çocuklar, bu güzel oyunumuzun da sonuna geldiğimize göre tabii ki de bu oyundaki videoları sizlerden istiyorum. Sizleri çok öpüyorum. Hoşçakalın.